Tabii ki de e, bu olayların hepsini yaptım ve tabii ki de yakalandım. Tabii ki de olmuştan ölmüşe yapılacak bir şey yok değil mi Talha Barut?
Evet.
E, burada e, en kolay nasıl bu sorunlardan kurtulabilirim bu soruna gelmeden, ama öncelikle tabii ki de birçok insan da e, sosyal yardım alıyor maalesef ve Türkiye'de de e, mal varlığı da olabiliyor, para bakiyesi de olabiliyor. E, bu insanlar sosyal yardım alanlar ve bu aldıkları yardımları geri geriye dönük ödemesi istenilebilir mi? Çıkar mı bu olaylar?
Evet, bu ortaya çıktığında, tespit edildiğinde kişilerin almış oldukları sosyal yardımları cezasıyla ve faiziyle geri ödemesi söz konusu olacaktır. Ayrıca haklarında e, ceza davası da açılması riski ile karşı karşıya kalacaklardır. Şimdi otomatik bilgi anlaşması e, bugüne kadar uygulanmadı ama e, başka yollarla da e, kurumlar bilgi sahibi olabiliyor. Mesela geçtiğimiz günlerde e, bir mahkeme kararı açıklandı. Ham'da e, şüpheli hareketler yapan bir çift e, bir şekilde buradaki kasaları açılıyor ve on altı yıldır evet bankadaki kasasını e, birden baskın yapıyorlar, açıyorlar ve kişinin doksan altı bin euro nakit parası, yüz bin euro değerinde altın, külçe altın ve mücevherinin bulunduğu, aslında bu kişilerin yardıma ihtiyacı olmayan kişiler olduğu, Türkiye'de yazlık evi olduğu noktaları tespit edilince haklarında dava açılıyor.
Bu bankadaki kasalar hakkında konuşuyoruz değil mi?
Hem e, almış oldukları yüz yetmiş altı bin euroluk yardımı geri ödemek zorunda kalıyorlar, hem de haklarında e, ceza kararı veriliyor. Bir yıl on ay gibi bir hapisle e, cezalandırılıyor kişiler. Hani bu e, şüphe üzerine ortaya çıkmış bir mevzu ama bizim e, gördüğümüz, denk gelen bazı başka yollar da var. Mesela kişi e, burada havalimanından iniş yapıyor, geliyor, gümrük kendisini aramaya tabi tutuyor. Üzerinde gümrüğe mugayir hiçbir şey yok ama ne var? Tapu fotokopisi var. Ne var? Kontoauszug dediğimiz hesap hareketleri var. Bunların fotokopisini çekip e, maliyeye, Finanzamt'a bilgi e, geçişi oluyor ve birkaç hafta sonra maliyeden yazı gelebiliyor. Bunların bize açıklamasını yap şeklinde yazı gelebiliyor. Hani insanlar bu şekilde de e, e, tespit edilebiliyor. İlla otomatik bilgi anlaşması demeyelim. Bir hasmı, husumet sahibi olan bir kişi tarafından şikayet yoluyla da e, tespit edilebiliyor. Onun için az önce dediğimiz konu çok önemli. Bizler her zaman doğru olmalıyız, doğru hareket etmeliyiz. Çünkü yanlış bir gün ortaya çıkıyor. Bu bugün olmuyor, yarın oluyor, yarın olmuyor, öbür gün oluyor ama bir gün ortaya mutlaka çıkıyor.
Tabii ki de e, sosyal yardım almayanlar diyelim şimdi.
Bu insanlar da e, bir suç işliyorlar mı?
Şimdi tabii sosyal
Şimdi demin dedik yani aradaki farkı ödemeleri gerekiyor ama suç oluyor mu otomatikman yakalanırsa?
e, tabii kişi eğer kendini ihbar etmeyerek e, kurumların tespitiyle yakalanırsa hem e, ceza davasını gerektiren bir suç oluyor hem de parasal e, olarak aldıklarını geri verme noktasında bir müeyyideyle karşı karşıya kalıyor. E, diğer konu da hani bu aslında bu anlaşmanın amacı sosyal yardım alanları tespit etmek değil. Bu anlaşma vergide şeffaflığı sağlamak için yapılmış bir anlaşma. Aslında vergi kaçağını önlemek, vergi kaçak, e, kaçağını en asgariye indirmek için yapılmış bir anlaşma. Dolayısıyla e, serbest çalışma faaliyeti gösterenleri doğrudan ilgilendiren bir konu. Bunların e, Türkiye'de e, veya başka bir ülkede e, başka bir şirketten doğan temettü geliri, kar payı, faiz geliri, borsada hisse senetlerinin satışından doğan gelirler, kira geliri gibi birçok e, gelir konusu tespit edilerek e, ülkeler arasında bilgi paylaşımına e, tabi olacak ve bunlarla ilgili de ileride şayet bulun vergi noktasında bildirmedikleri bir husus varsa cezai müeyyidelere e, tabi olacaklardır.
E tabii ki de sorularımızdan devam etmek istiyorum. Talha Barut, avukat Talha Barut bizlerle birlikte ve e, burada tabii ki de her zaman bu program içerisinde Almanya'da yaşayan Türkler hakkında konuştuk ve her zaman e, bu yayın içerisinde e, hangi konuyu konuştuk? Almanya'da gurbetçinin Türkiye'deki hesapları. Ama Almanya'daki bir Almanın Türkiye'deki hesapları Almanya'dan Almanya'ya transfer edilecek diye düşünüyorum. Ve sence bu konuda hangisi daha avantajlı? Kimler daha avantajlı?
Şimdi tabii ki mütekabiliyet esası dediğimiz karşılıklılık esası çerçevesinde aynı bilgiler Türkiye'den de Almanya'ya verilecek e, ve Almanya'dan da Türkiye'ye verilecek. E, dolayısıyla e, dediğin gibi burada yaşayan bir Almanın Türkiye'deki hesap bilgileri de bu konuda kapsam içerisinde olacak. Fakat burada e, Almanya mı daha e, kazançlı, Türkiye mi daha kazançlı bu anlaşmadan diye soracak olursam benim şahsi kanaatim Almanya daha kazançlı. Sebebi de Almanya'da her isteyen istediği gibi hesap açamıyor. Burada hesap açmak için bir kere yasal bir oturumunun olması gerekiyor. Yani her e, gelen yabancı, her gelen bir Türk e, gelip burada hesap açamaz. Ama Türkiye'de bu hesap açma Almanya'ya göre daha kolay. Oturumu olmayan kişilere de yabancı statüsünde hesap açılabiliyor. Dolayısıyla Türkiye'den buraya daha çok bilgi akacak diyebiliriz.
O zaman niye yapıyor Türkiye?
E, Türkiye'nin e, niye yaptığını şöyle açıklıyor. Yine ben kendilerinin ağzından cevap vereyim. E, çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı'nın çıkardığı bir rehber vardı. O rehberde bunun sebebini şu şekilde açıklıyor. Şayet Türkiye bu e, şef, e, bu O E C D ülkelerinin yapmış olduğu anlaşmaya imza atmasaydı şeffaf olmayan ülkeler listesinde kara listeye alınacaktı ve ileride kredi e, konusunda veya yatırım konusunda e, güvenli olmayan e, ülkeler arasında gösterilecekti.
Bilerek veya bilmeyerek bu durumda olan vatandaşlar ne yapmalılar? Yani bilmeyerek e, bu duruma düştüm, bu olayları şimdi duydum, şimdi biraz panik havasındayım. Bu panikteki pa- olan vatandaşlarımıza neler dersiniz?
Evet. Ee, şimdi bu vatandaşlara benim tavsiyem ki ben bu vatandaşları şöyle tabir ediyorum. Ee, gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklemiş ve geriye de dönemiyor, ileri de gidemiyor. Ne yapacağını bilemeyen vatandaşlar. Bence bu kişiler e, özellikle hatalı bildirim yapmış, hatalı işlem yapmış bu kişilerin uzman desteği alması gerekiyor. Uzman avukat ya da uzman mali müşavirlerle görüşerek durumlarını temize çıkarmaları gerekiyor. Çünkü şu anda müdahil olurlarsa bu meseleyi halledebilecekler ama ileride e, konu cezalık olduğunda işin içinden çıkal, çıkılmaz bir duruma gelebilecek bu kişiler. E, herkesin de durumu e, özel ve kendine özgü bir e, sistemi var. Yani kimisi e, mesela burada Insolvenz dediğimiz şahsi iflas yapmış ama mal varlığı bilgisini bildirmemiş Türkiye'deki. Kimisi e, gelir be, kira gelir alıyor, bunu bildirmemiş. Kimisi emeklilik alıyor, bunu bildirmemiş. Yani herkesin kendine özgü bir durumu var. E, birebir görüşme yaparak bu durumun da ciddiyetini e, fark ederek hareket etmeleri lazım. Ne burada dinledikleri bu radyo programı ne de YouTube'da veya başka bir yerde e, dinledikleri bir yayın tek başına kendilerine faydalı olmayacaktır. E, ne sadece adresini değiştirmesi e, ne de işte bir yere bir dilekçe vermesi ya da dava açması kendisini tek başına kurtarmayacaktır. Bu konuda e, nokta vuruşu e, hareket etmesi gerekiyor kişilerin. Tabii e, kendini ihbar mevzusu da e, seçenekler arasında, hani Selbstanzeige denilen bu husus. Fakat bunu da insanlar biraz yanlış e, algılıyor. Mesela kişinin üç çeşit geliri var, bunlardan birini bildiriyor ve bu şekilde kendini ihbar ettiğini düşünüyor. Kendini ihbar hususunun e, geçerli olabilmesi için etkin olması gerekiyor. Yani hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde her şeyin bildirilmesi gerekiyor. Şayet ben bazı şeyleri bildireyim, bazı şeyleri bildirmeyeyim noktasına gelirse ve ileride bildirmedikleri de ortaya çıkarsa bundan da kişiler yararlanamaz. Bu da etkin bir yol olmaz kendileri için.